Three, two, one.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Instagram'da en çok takipçiye sahip olan dizilere bakacağız. İnadına Aşk yüz yirmi bir bin. Aşk Yeniden yüz yirmi sekiz bin. Dolunay yüz otuz dört bin. Halka yüz elli dört bin. Muhteşem Yüzyıl Kösem yüz altmış bin. Jet Sosyete yüz altmış üç bin. Poyraz Karayel yüz altmış beş bin. Kalp Atışı yüz yetmiş üç bin. Aşk-ı Memnu yüz yetmiş yedi bin. Doğduğun Ev Kaderindir yüz seksen bin. Kara Para Aşk yüz seksen üç bin. Yemin yüz seksen altı bin. Elif yüz seksen altı bin. Avlu yüz doksan bin. Kimse Bilmez iki yüz dokuz bin. Savaşçı iki yüz otuz sekiz bin. Ramo iki yüz otuz dokuz bin. Bizim Hikaye iki yüz elli dört bin. Kuzgun iki yüz altmış dört bin. dört N bir K İlk Aşk Yeni Başlangıçlar üç yüz otuz beş bin. Zalim İstanbul üç yüz otuz beş bin. No üç yüz dokuz üç yüz elli sekiz bin. Kadın üç yüz seksen iki bin. Kara Sevda üç yüz seksen dört bin. Arka Sokaklar üç yüz doksan üç bin. Afili Aşk dört yüz otuz dört bin. Kuzey Yıldızı İlk Aşk beş yüz on bir bin. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz beş yüz doksan dokuz bin. sıfır bir Dizi altı yüz yirmi dört bin. Mucize Doktor altı yüz seksen dokuz bin. Yasak Elma altı yüz doksan beş bin. Kuruluş Osman yedi yüz kırk iki bin. Sen Çal Kapımı sekiz yüz yirmi bir bin. Erkenci Kuş sekiz yüz seksen beş bin. Sefir'in Kızı dokuz yüz doksan iki bin. Aşk Laftan Anlamaz bir milyon. Sen Anlat Karadeniz bir nokta iki milyon. Hercai bir nokta altı milyon. Söz bir nokta sekiz milyon.
Diriliş Ertuğrul iki nokta iki milyon. Çukur iki nokta dört milyon. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Sizlere en güzel videoları sunmaya çalışıyorum. Sizin aklınızda olanlar, benim unuttuklarım varsa bildirmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.
Give 'em what you got, baby, time to show them.